Şimdi selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yalaka bir tane orospu çocuğunu göstereceğim. Hem yalaka hem de siktim anasını. Ben kötü olanları ayırıp sikiyorum biliyorsunuz. Şimdi bununla önce birkaç konuşma oluyor. Ondan sonra biz bununla bağlantı kesme yarışına giriyoruz. O bağlantı kesiyor, ben giriyorum. Neyse bu yavaşlamalarım videoya yansıyor. Problem değil orospu çocuğu. Burada şimdi şöyle bir olay var. Ben buna 7 tane hak tanıyorum. Böyle canlı canlı 7 kere ölüyor. Geberiyor bakın. Geberme anlarını da gösterelim şöyle. Şimdi ben buna gidiyorum. Bakın şimdi 2'ye kadar yanılmıyorsam gebermişti buralarda. Kesiyor, hızlı bağlantı kesiyor. Şurada bir fire veriyor. Bakın verdiği fireyi de göstereceğim. Hala güzel devam ediyor. Zaten 7 kere ölüyor, geberiyor. Hani ölüşü bir kere değil, iki kere değil, 7 kere. Bakın orada bir fire verdi. Direkt fireyi verdi. Bakın gene. Hadi bu yavaşlığı şey yapalım. Bak böyle başta hızlı kesiyor. Sonra yavaşlıyorum. En sonunda şura bakın. Şurada bayağı bir geberiyor. Şimdi gidiyorum sese, izleyin. Bakın burada geberdi zaten. Buradaki amaç da şu beyler. Buraya 2 hak sayıyorum. Bu 2 haklık, hatta 3-4 haklık da. Hani ben hadi 2 hak saydım. Gene hakkını da yemedim. Bu arkadaş sohbet hakkı aramaya çalışıyor. Benimle sohbet etmeye falan çalışıyor. Tabi ben her zamanki gibi dışlıyorum. Sonra bunu gene odadan da kaçırtıyorum. Onun da bir sırası ona da gelecek. Onun da videosu var. Burada 5 oluyor. 6'yı da geberiyor. 6'da da yoruluyor. Bu arada arkadan annesi de geliyor. Miki kapatıyor. Şöyle göstereyim miki kapama şeyinde. Şuralarda bir yerde kapatıyor işte. Videoya yansımıştır. Ama görmediyseniz ben gösterebilirim. İşte bakın buralarda kapatmış Miki. Neyse devam edelim. Sıkıntı yok. Hepsi videoya yansıyor. Burada diyorum 2 hakkın kaldı bak. Ha burada 6 olmuş. Nasıl 6 olmuş? Hemen onu da gösterelim. Bakın burada bekliyor. Bak beklemiş, 6 yazmışım. 7'yi de zaten geberiyor. Canlı canlı geberiyor. Şöyle gösterelim. Sonra iş bunu odadan kaçırma faslına geliyor. Oda buga giriyor bu arada. Çık gir çık gir yapınca odalarda bug oluyor. Bu da buglardan biri. Yetmeler bu açıklardan faydalanmaya çalışıyor da sıkıntı yok. Biz her zaman video online. Ben de video bir ve burada da ölüp geberiyor. Daha burada ölmemiş. Şurada bir yerde ölüyor. 7'yi yazıyorum yani. Tamam şurada gebermiş bakın. Ben saymışım. Bakın burada hiç kesmiyor. Sike sike kaybediyor. Şimdi öteki kayda gelelim hemen.
Ve burada da siktir olup gidiyor. Eşşoğlu eşek defolup gidiyor. Seni bir daha o Mirage kanallarında görmeyeyim, ananı sikerim yoksa. Senin gibi o yetme arkadaşların da vardı yanında 3-5 tane, onlar da gelselerdi böyle tek tek zevk vermiyorsunuz. Şöyle bir 10 vs 1 olsun ki işin tadı çıksın yani. Neyse sen de ananı bacını sikeyim. Bu da benden ders olsun köpek seni. Ananı sikerler, dikkat et orospu çocuğu. Hadi bye.